Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konu Emevi Halifeliği'nin altın çağı ve sonrası. Emevi Halifeliği, Raşid Halifeler döneminin sona ermesinin ardından gelen ilk veraset yoluyla geçen İslam halifeliğidir. Hasan bin Ali'nin halifelikten feragat etmesinin ardından 41 Hicri yılında 661 miladi Muaviye bin Ebu Süfyan tarafından kurulmuş ve 132 Hicri yılına 750 miladi kadar devam etmiştir. Abbasiler tarafından yıkılana kadar başkenti Şam'dı ve o dönemde İslam dünyasının en güçlü devleti konumundaydı. Emevi Halifeliği'nin önemli dönemleri: kuruluş ve genişleme 661-750, Muaviye bin Ebu Süfyan yönetimini veraset sistemine dayandırarak bir hanedanlık kurdu. Devlet büyük bir genişleme yaşadı ve sınırları batıda Endülüs'ten doğuda Hindistan'a kadar ulaştı. Güç ve refah dönemi: Emevi Devleti, Abdülmelik bin Mervan 685-705 ve Velid bin Abdülmelik 705-715 dönemlerinde en güçlü haline ulaştı. Orta Asya, Hindistan, Kuzey Afrika ve Endülüs'te fetihler gerçekleşti. Devlet daireleri Arapçalaştırıldı ve ilk İslam parası basıldı. Gerileme ve iç çatışmalar: Hişam bin Abdülmelik'in 724-743 ölümünden sonra devlet iç isyanlar ve kabile çatışmaları nedeniyle zayıflamaya başladı. Emevilere karşı özellikle Abbasiler tarafından yoğun bir muhalefet oluştu ve isyanlar arttı. Çöküş 750, Emevi Halifeliği 132 Hicri yılında gerçekleşen Zab Savaşı'ndan sonra resmi olarak sona erdi. Bu savaşta Abbasiler galip geldi ve son Emevi halifesi olan 2. Mervan öldürüldü. Emevi ailesinden sağ kalanlardan biri olan Abdurrahman ed-Dahil, Endülüs'e kaçarak orada Emevi devletini kurdu. Bu devlet 1031 yılına kadar varlığını sürdürdü. Öne çıkan Emevi halifeleri Muaviye bin Ebu Süfyan 661-680, Yezid bin Muaviye 680-683, Abdülmelik bin Mervan 685-705, Velid bin Abdülmelik 705-715, Hişam bin Abdülmelik 724-743. Emevi Devleti, İslam tarihinin en büyük imparatorluklarından biri olup sonraki medeniyetlerin temelini atan bir dönem yaşatmıştır. Her ne kadar Abbasiler tarafından yıkılmış olsa da mirası Endülüs'te ve İslam dünyasında uzun süre varlığını sürdürmüştür.